Namibya 1884-1915 yılları arasında Almanya tarafından sömürüldü. Almanya bu topraklara elmas için gelmişti. İkinci Kaiser William'ın emriyle Almanya'nın en güçlü birlikleri Namibya'ya gönderildi. Almanlara karşı ayaklanan bazı kabileler tamamen ortadan kaldırıldı, geriye kalanlar ise baskı ve zulümle sindirildi. 1904-1905 yılları arasında Alman siyaseti iyice acımasızlaşmıştı. Artık direnişe geçen yerli halkın öldürülmesine, asılmasına, tecavüz edilmesine, mallarının yağmalanmasına ve kamplarda ölüme terk edilmesine müsaade ediliyordu. Kampa gönderilip hayatta kalmaya başaran bir kişinin söyledikleri şu şekilde. Almanlar beni adaya gönderdiler. Bir yıl orada kaldım. Yaklaşık 3500 kişiydik. Sadece 193 kişi geri dönebildi. 3307'si adada öldü. Adaya gönderilenlerin yaptığı angarya işlerin başında ise daha önce orada ölenlerin cesetlerindeki kafatası gibi belli kemikleri etlerinden sıyırarak temizlemek vardı. Temizlenen kafatasları bilimsel araştırma amacıyla Alman üniversitelerine gönderilmekteydi. 1904-1905 yılları arasında Alman General Lothar'ın emriyle gerçekleşen soykırımda Almanya'ya karşı ayaklanan Ovaherero halkının %80'i, Nama halkının %50'si acımasızca katledildi. Olaylar sadece bununla sınırlı kalmadı. Sağ kalanlar kamplarda ölüme terk edilirken öldürülen 100.000 kadar Namibyalı'nın cesedi ise ırkçı deneyler için Almanya'ya gönderildi. Kafatasları ve kemikler Alman üniversitelerinde bilim adamlarının ırkçı deneylerinde kullanıldı. Bunlardan biri de Aryan ırkının üstünlüğünü teorik olarak ispatlamaya çalışan Egon Fischer'dır. Kemiklerin Almanya'ya taşınmasını da isteyen odur. Namibya'da yerli halk üzerine yaptığı deneylerden kaleme aldığı çalışmalar daha sonraki yıllarda Hitler tarafından okundu. Ovaherero ve Nama halkının temsilcileri Almanya'ya soykırımın resmi olarak tanınması için çağrıda bulundular. Berlin üniversitelerinde tutulan ve çeşitli müzelerde sergilenen Namibyalılara ait kemiklerin iadesini istediler. Almanya soykırımı resmi olarak tanımaktan kaçındı. 2011 yılında sembolik olarak 20 kafatası iade edildi ve tazminat yerine teknik yardım sözü verildi. Güçlü Yahudi lobisi karşısında direnemeyip Nazi soykırımını resmen kabullenen ve tazminat ödemeyi kabullenen Almanya, lobi faaliyetleri sınırlı düzeyde kalan Namibyalılara karşı ise aynı anlayışı göstermekten imtina ediyor. Sömürgecilik faaliyetleri ve ırkçı düşünceler yüzünden 100.000 masum insan vahşi bir şekilde katledildi. Afrika'nın kuru toprakları masum insanların kanıyla sulandı. Aklıma Malcolm X'in sözü geliyor.
Irkçılık ideolojik bir düşünce değil, aksine psikolojik bir hastalıktır. Tarihin lekelerinin yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Selametle kalın.